Kariyer oynuyordum ya. Arkadaşlar Sinan Tyson'a devam ediyoruz. Şimdi saçma bir şeyler oldu. Bizim adam 151 kiloya ulaştı. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir dövüşümüz var Alexander Jackson ile. Anlaştık. Bir tane gym açılmıştı. Ona gidiyorum. Param yetmiyor bu gym'e. D'den devam ediyorum. Bir tane training yapıyorum. Baya kötü gidiyoruz bu arada. Dünya Ağırsiklet Boks Şampiyonu olarak. Bir tane daha training yapacağım. Hatta bir tane daha training yapacağım. Ve recovery yapacağım. Dövüşe gideceğim. Adamı parçalamak istiyorum. Şöyle çok garip bir şey var. Sinan Tyson 151 kiloya ulaşmış. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Bizim adam bu kadar kilolu değildi. Göreceksiniz şimdi. Bir de bilenlerden bir şey rica edeceğim. Benim grafik kartım RTX, tamam mı? Nvidia. Yani çok iyi. Bu grafiklerde mesela şeyler var. İplere bakın mesela. İplerde böyle çizgi çizgi şeyler var. Onlar niye var? Bana onun cevabını verecek bir tane izleyici lazım. Adama bakar mısınız ne hale gelmiş? Bizim adam bu kadar kilolu muydu? İşte bunu anlamadım. Yağ tulumuna dönmüş. Şu maçı yenmemiz lazım. Dikkatli oynayacağım. Kafasını açtığı gibi vurmaya başlayacağım. Undisputed'da oynuyoruz. Bu çok zor aslında. Bunu değiştirebiliyor muyum ben ya? Undisputed oynamayalım. Yapamıyoruz abi. Adam bizi yiyecek. Undisputed en iyi demek. Yenilmez demek. Biz yenilmez değiliz ki. Bir kere yenildik. Baksana abi. Karnımıza bir vuruyor yağ tulumu. Abi yapma. Ben bu kadar kötü bir adam değilim. Çok kilo almış oğlum, adama bak. Yumruğu vurduğu yere bak ya. Nefesimi kesti piç. Gel. Yaklaşmayacağım. Saçmalıyor ya. Bir de bizden çok daha iyi bir seviyede. Baksana abi. Neyse biz de vuralım karnına biraz. Abi Sinan Tyson'ın durumu hiç iyi değil. Nasıl bu kadar kilo almış olabilir ya bu adam? Vakil Makke'ye sorarım ben bunu.
Çok sıkıntı. Vakil Makki anlat. İyi gidiyorsun. Uzaklaştırmaya devam et. Sert maç olacak. Mücadele kabul edildi. Hadi bunu yapalım. Kroşelerle iyi vuruyorsun. Ya hadi oradan Vakil Makki. Her maç aynı şey be kardeşim. Bu adamın hali ne ya? Bacaklara bak. Allah'ın şort. Bedeni büyümüş şortun ya. Açın bakın ikinci videoyu. Ama bunu yatırmam lazım. Hayır, o bizi yatırmasın da. Gücüm yok, gücüm. Undisputed'ın altına ineceğim ben. 150 kilo ile undisputed çok zor. Çok sert vuruyor ya. Of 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 of. Yiyecek bu bizi ya. Boş bulacağım seni, dur. Tövbe tövbe. Yok, sert vuramıyor bizim adam. Lan yürü git. Çok zor işim. Bu adamın bu kadar kiloya nasıl geldiğini anlamadım. Bunu soracağım kendime. Al işte adam bitti abi. Bittik ya. Lan kendine gel. Oğlum bu adama ne olmuş ya? Vurdum bir tane de hiçbir işe yaramadı. Bu şarkı kesin telif.
Hadi oğlum biraz vur, sen niye vurmuyorsun ya? Kim oğlum o ya? Aferin vuruyorsun, aferin. Hadi oğlum bayılacak o. Sen bayılma da. Ya bayılmıyor ya, bayılmıyor. Benim adamın gücü bitiyor. Al işte, öldük. Çok zor iş chat. Çok zor iş. Bizim adama bir şeyler olmuş. Son round. <clears throat> Staminan iyi gözükmüyor. Gözükmüyor. Yumruk. Ya vakil makil kovuyorum. Aa biz öndeyiz. Şaka mı lan? Hadi bakalım. Yumruklarını seç. Aman aman aman. Vuruyorum vuruyorum. Bak ya. Vuracak şimdi. Bir tane vuracak bize, bitecek şimdi. Ya yapma bunu bana ya. Bak bunu yapma bana ya. İttim adamı. Kanka son roundda olmaz ya. Olmaz son roundda. Yürü git lan. Yürü git ya. Knockdown olduk amına. Ben siliyorum abi bu karakteri. Ben bu karakteri siliyorum. Ben bu karakteri siliyorum. Ben böyle bir boksör dünya şampiyonu yapamam abi. Buna ne olmuş? Ne yiyor bu? Bu bildiğin Big Mac olmuş ya. Al. Al.
Bu ne oğlum? İzleyelim, yağları izleyelim. Yağları izleyelim. Sinan Tyson'ın sonu arkadaşlar. Son bölümüydü bu. Çok garip bir şekilde. Oh be! Sinan Tyson uyandı. Knockout olmadı en azından. Kariyerinin son maçında. İşte Sinan Tyson'ın kariyerinin sonuna şahit oluyorsunuz. Burada Alexander Jackson'a yeniliyor ve İngiliz mi artık Gürcistanlı arkadaşımız yoluna devam ederken Sinan Tyson kilo sorunlarıyla hayatının geri kalanına devam edecek oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu ne abi? Bunun yağlı güreşe gitmesi lazım bu Sinan Tyson'ın. O yüzden bu şeyin sonu buydu. Sinan Tyson'ın sonu buydu. Yeni kariyer açacağız. Sinan Tyson değil, bu farklı olacak. Görürsünüz arkadaşlar. Orada biraz daha tecrübeli davranacağız. Yine 50.yiz. Oğlum bizden kötüsü de varmış IBF'de. Öyle düşün. Vakil Makkes, kendine iyi bak. Ben bu kariyeri sonlandırıyorum. Sana başarılar diliyorum kardeşim. Bir sürü de görev yapmışım ama hiçbir işe yaramayacak. Ben bu adamla ilerleyemem. O yüzden Sinan Tyson'ı izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki boks videosunda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yayındakiler size de sürpriz. Yeni kariyerle geleceğim. Görüşürüz.